T L'nin çok ciddi anlamda değer kaybetmesiyle beraber yazılımcılar artık ben nasıl dövizle para kazanabilirimin çok daha farkındalığını yaşıyor.
Şu yılbaşındaki o yirmi yedi saatlik çılgın partiden, bu New York'taki konferanstan, bu Helsinki'deki rave'den, bu Lizbon'daki rave'den. Yani güzel bir hayat, mutluyum. <laughs>
Okumadan da bir sene, iki senede kendinizi alaylı şekilde yetiştirmeniz mümkün.
Kadından yazılımcı olmadığını, bunun aslında doğamıza aykırı olduğunu savunan kitleler var gerçekten.
Beyin göçü eskiden şu manaya geliyordu. Daha iyi bir hayat standardına kavuşacağınızı düşünerek ülkeden ayrılıyordunuz. Artık fiziksel olarak burayı terk etmek zorunda değilsiniz.
Amerika'daki çalıştığım iş part-time yaptığım bir iş ve karşılığında ayda üç bin dolar alıyorum.
Bir kurumsal firmada Android developer olarak çalışıyorum. Lise sonunda karar vermiştim bilgisayar mühendisliği okumaya. Daha sonra üniversitede bölümü kazandıktan sonra beni çok heyecanlandırdı bölüm. Özellikle böyle sürekli kendini yenileme durumu çok sevdiğim ve istediğim bir şeydi.
Ben bilgisayar mühendisiyim. on yıldır da kendi yazılım şirketim var. Blok zincirler ve kripto varlıklar alanında yazılım geliştiriyor bizim ekibimiz. Türkiye'de bu alanda ürün geliştirmek çok yaygın değil. Ya da bunu yapan arkadaşlarımızın çok büyük bölümü ülkeden ayrıldılar.
iki bin on dört yılında Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun oldum. Çoğunlukla pazarlama üzerine bir kariyer aslında kurdum. iki bin on dokuz yılında Talent Grid'i kurdum. Talent Grid aslında yazılımcılarla teknoloji şirketlerini eşleştiren bir platform. Bir eşleşme platformu.
İstanbul Şehir Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. Bir startupta işe başladım. İşe başvururken aslında İstanbul'da bir iş olarak görmüştüm iş başvurusunu. Fakat İzmir'in merkezinde değil, Urla ilçesinde firma olduğunu öğrendim. Buraya taşınma kararı aldım. Yaklaşık dört beş senedir burada yaşıyorum. Şu anda İstanbul'da bir firmada çalışıyorum ama uzaktan, remote şekilde çalışıyorum.
Bizim işimiz biraz futbol oyunculuğuna benziyor. Yani çocukluğunuzdan itibaren bir eğitim alacaksınız ama en üretken olduğunuz yaş neresi? İşte yirmi ile otuz arası. Bizde de en iyi yazılımcı üç yıldır bu işi yapan, sıfır noktasından beri onu yapıyor ve kaç yaşında? Mesela yirmi üç yaşında. Pırıl pırıl bir beyin, üretken.
yirmi yaşındayım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar bölümünde ikinci sınıftayım. Aynı zamanda Amerika'da blockchain alanında bir startup olan Reach'te çalışıyorum. Babam bilgisayar tamircisiydi. üç dört yaşında bilgisayar kullanır haldeydim. Ama gerçekten bilgisayar adına bir şey üretme isteği bende ortaokulun sonuna doğru başladı.
Yaklaşık yedi yaşındaydım ilk bilgisayar edindiğimde. Bilgisayar parçalarını bozarak başladım. İnsanlar aslında yazılım öğrenebilir kolayca. Okumadan da bir sene, iki senede kendinizi alaylı şekilde yetiştirmeniz mümkün. Udemy gibi olsun, başka kaynaklar olsun, YouTube gibi kanallarda.
Yazılımcılık benim hayalimdeki meslekti hep. iki bin on sekizden beri de bir blok zincir geliştirme stüdyosunun kurucu ortağıyım. Programlama yarışmaları var, hackathonlar deniliyor. Yurt dışına da bu hackathonlar tarafından bayağı bir davet edildim. Üniversiteden mezun oluncaya kadar belki işte yirmi üç ülke civarı gezmişimdir. Derste öğrenilen bir şey değil yazılım geliştirme. Kendi kendinize işte projeler geliştirerek ya da işte arkadaşlarınızla takımlar oluşturup işte küçük böyle girişimler yaratarak edinebileceğiniz güzel tecrübeler. İngilizce gerçekten çok mühim bizim sektörde. Yeteneklerimi işte liseden beri böyle işte internette böyle bir şey ararken işte tamamen böyle İngilizce olarak aramaya işte biraz borçluyum.
Silikon Vadisi denen yerden çıkan o teknolojiler, o hikayelerini duyduğumuz şeyler artık bizim çok hayatımızda. Çok büyük başarılı startuplar var. Avrupa'da yüz milyar dolardan fazla yatırım yapıldı şirketlere. Şimdi bu ne demek? Para oluk oluk akıyor şirketlere. Bir teknoloji startup'ı yatırım aldığında ilk yapacağı şey ve ondan yapması beklenen şey ürününe yatırım yapması demektir. Ürünü geliştirmek için de ilk ihtiyacı olan kişi yazılımcı. Pandemi hayatımızda iş etiği, iş anlamı, iş yapış şekilleri anlamında da çok büyük farklılıklar yarattı. Ülke sınırlarının şeffaflaştığı bir şeye dönüştürdü mevzuyu.
Şimdi beyin göçü eskiden şu manaya geliyordu. Daha iyi bir hayat standardına kavuşacağınızı düşünerek ülkeden ayrılıyordunuz. Artık fiziksel olarak burayı terk etmek zorunda değilsiniz. Beyin göçü sadece beynin göç ettiği bir duruma dönüşüyor. Yazılımcılarımız için bakıyorum, çalışma imkanları çok arttı. Şirketlerimiz için bakıyorum, müthiş bir yazılımcı bulmakta zorluk var.
Amerika'da çalıştığım iş, part-time yaptığım bir iş ve karşılığında ayda üç bin dolar alıyorum. Türkiye'de yaptığım işler daha çok proje bazlı. Yine aslında aynı ölçekte çünkü hani blok zincir alanı böyle paraların döndüğü bir alan. Ben Gazi Osman Paşa'da doğdum. Orta halli bir ailenin çocuğuyum aslında. Türkiye'de bir gencin yaşamı oldukça zor. Normalde düşünmememiz gereken kadar siyaset, ekonomi düşünmek durumunda kalıyoruz. Bu noktada aslında yazılım bir kaçış kapısı benim için. Hem ekonomik bir özgürlük, aynı zamanda aslında fikirsel bir özgürlük.
Türkiye'nin stabil olmayan ekonomik durumundan dolayı yazılımcılar artık ben nasıl dövizle para kazanabilirimin çok daha farkındalığını yaşıyor. Türk şirketler özellikle dövize endeksli bir maaş ödemeye çevirmeye başladılar artık teknik ekibi, gitmesinler, kalsınlar diye.
Eskiden de böyle kendimi digital nomad olarak e, görmek istiyordum. Tanımı da herhalde işte bir yerden bağımsız olarak işte e, gezerek çalışan insan. Şimdi üç ay şimdi New York'tayım. İşte Nisan ayında hem Barcelona'da hem Amsterdam'da hem Paris'te üç tane sektörle ilgili güzel konferanslar var. Bunlar kripto etkinliklerinden. Yani bir tek şu yılbaşındaki e, o yirmi yedi saatlik çılgın partiden, işte örneğin bu, bu New York'taki konferanstan, bu Helsinki'deki Rave'den, bu Lizbon'daki Rave'den.
Sosyal medya ile ve internetle birlikte on satır kod yazıyorsunuz, on tane de yorum yapıyorsunuz. Sosyal medya çok saldırgan, çok da yıkıcı. Kadınlara karşı her zaman tabii bir ön yargı var.
Kadından yazılımcı olmadığını, bunun aslında doğamıza aykırı olduğunu savunan kitleler var gerçekten. Bazen akrabalardan veya böyle arkadaşlardan, tanıdıklardan daha doğrusu biz format atsana bizim bilgisayara falan diye böyle gelenler oluyor. Ya da üç yaşındaki çocuğum da benim bilgisayar biliyor, hani senin ne farkın var ki diye gelip böyle abuk subuk konuşanlar oluyor. Abuk subuk çok mu oldu? <laughs> Bana şey sormuşlardı mülakatta. Ya biz hepimiz erkeğiz, bu senin için sıkıntı olur mu diye bir soru sorulmuştu mesela. Bana çok ilginç gelmişti.
Yabancı şirketlerin neredeyse hepsi genelde geldiklerinde ilk kadın yazılımcı var mı? Kadın yazılımcı istiyoruz diye isteklerle geliyorlar. Yani gerçekten çünkü o muhabbeti, o içerideki kültürü çok etkileyen bir şey.
Kurumsallarda kadınların yazılımcı olmasıyla ilgili destekler var. Yani pozitif ayrımcılık deniyor ama aslında bunun e, akademide literatüre e, geçici özel önlem olarak geçiyor. Yeterince kadın yazılımcı olduğu anda zaten sürdürülmeyecek bir şey. Kadın yazılımcı yedi sekiz sene önce kuruldu. Bu beraberlik ve kolektif ruh benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü beraber ses çıkarabiliyoruz gerçekten bir ayrımcılık yaşadığımızda. Allah aşkına gereksiz duyar kasmayın. Varoluşsal olarak bilgisayar karşısında vakit harcamayı seven bir yapınız yok. P C başına bir litre kola, bir paket sigara koy, sabaha kadar oyun oynayacak veya kod yazacak kadın yok da ondan demiş mesela. Bu sabaha kadar oturup bir paket sigarayla, bir litre kolayla kod yazmak bence erkeklerin yapmaması gereken bir şey. <laughs> Çok sağlıksız yani.
Buraya taşındıktan sonra aslında hayatım biraz değişti. Bir motor sahibi oldum. Bazen mesai içinde de gidip beraber çalışabiliyoruz kumsalın başında. İşte biralarımızı alıyoruz, çerezlerimizi alıyoruz. Buradan çıkıp rahatça bir Kuşadası'na gidebiliyoruz, bir Alaçatı'ya gidebiliyoruz. Analog bir hayatın içinde dijital bir iş üretiyoruz.
Uzaktan çalışmanın bir faydası da böyle beynimin yandığını hissettiğimde ya da çok yorulduğumda koşuya bırakabiliyorum kendimi. Sahile gelip koşup böyle kafamı boşaltmak hoşuma gidiyor.
Bir anlamda geleceği inşa ediyoruz. Kısmen hibrit, kısmen bağımsız bir siber uzay inşa ediyoruz. Ve bu yapının içerisinde milliyetler yok, din yok, cinsiyet yok. Büyük ekonomik karşılıklar elde etme hakkı var.
Kod yazmanın sonuçta cinsiyeti yok. Biz kadın yazılımcılar olarak toplumsal cinsiyet ve feminizm açısından birbirimizi çok destekliyoruz. Biz bu sektörde varız ve var olmaya devam edeceğiz.
Hedeflerimden birisi beş sene, on sene sonra baktıklarında geriye Hamza Karabağ'ın bu alanda en büyük teknolojilerin birini geliştirmiş olması. Yani aslında bir iz bırakabilmek istiyorum günün sonunda.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak söylüyorum. Ülkenin kalkınması ve birçok sıkıntılarını arkada bırakabilmesi için de bu çok doğru bir istikamet. Bilgisayar oyunu olur, bir kripto varlık projesi olur, Metaverse'de bir altyapı olur, herhangi bir şey. Yepyeni bir dünyayı inşa ettiğiniz bir fırsat var önlerinde genç arkadaşlarımızın. Ve burada eğer bunun bir parçası olabilirlerse orada söz sahibi olabilirler.
Zehir gibi bir nesil yetişiyor ve teknolojinin içine doğup büyümüş bir nesil bu. Bu fırsatların çok farkındalar. Yazılım sektörünün dünyasının ne kadar hızlı geliştiğinin de farkındalar ve bunu yöneten kişiler, bunu yönlendiren kişiler onlar olacaklar aslında.